Kanal İstanbul tüm bilimsel çalışmalarla, yaptığımız bütün bilimsel çalışmalarla sadece ve sadece Kanal, bak beni dinlersen doğru bilgi alacaksınız arkadaşlar, beni dinleyin. Doğru bilgi alacaksınız, beni dinleyin.
Değerli arkadaşlar,
Kıymetli bilgiler anlatıyorum bakın.
değerli arkadaşlar lütfen, lütfen hatibi dinleyelim.
Evet. Değerli arkadaşlar,
Cumhuriyet Halk Partisi grubu ve AK Parti grubu lütfen karşılıklı da konuşmayalım. Hatibi kesiyoruz.
evet.
Bakın iki gruba da söylüyorum lütfen. Lütfen arkadaşlar lütfen rica ediyorum.
Faydalı faydalı bilgiler veriyorum. Lütfen dinlemenizi istirham ediyorum. Bu şehre bu ihanetin, bu ihanetin geçmişte yapılanların milyon katı olduğunu bilmenizi istiyorum. Allah, Allah bu şehre, bu şehre akılla, bilimle bakmayan, bu şehre ticaret ve rant gözüyle bakan, bu şehrin önce korumacılık duygusunu değil, ben buradan nasıl fayda elde ederim, nasıl rant elde ederim diye bakan, akıl ve bilim dışı görüşle bu süreci yönlendiren ve yöneten kişilerin şerrinden bu şehri Allah korusun. Şimdi bu şehrin birçok kararına saygısız bir biçimde müdahale etmeyi, bir gecede, iki gecede karar alıp planları asmayı bu şehre ihanet olarak görüyorum. Burada çok kıymetli belediye başkanı arkadaşlarım var. Burada da var. Çok masum. Ya planı çıkacak, depremden kurtulacak. Evini yaptıracak, evini güçlendirecek. Ya yedi senedir planlarla uğraşan ilçe var, ben biliyorum. on senedir planlarla uğraşan ilçemiz var, ben biliyorum. Yıkık dökük tapu sorunu olan ilçeler. Ne acelesi var altı ayda, altı ayda ya. beş binlik planı, binlik planı çıktı. Yarın ruhsat ver. Ve kim bunlar? Kim bunlar? Son yedi sekiz senede sürpriz bir biçimde kanalın nereden geçeceğini bilen, planların nereye iş merkezi, turizm alanı koyacağını bilen, konut alanı olacağını bilen insanlar. Ne tesadüftür ki bunların büyük bir kısmı da yurt dışından. Ne tesadüf. Bu şehrin en önemli emanetlerinden, vasiyetlerinden biri de odur. Hesapsız ve kitapsız, hesapsız ve kitapsız bu şehrin malını, mülkünü satmak da İstanbul'a ihanettir.
Şu konuşmamı niye yapıyorum biliyor musunuz? Hararetle niye yapıyorum biliyor musunuz? Sizlerin, sizlerin evlatlarıyla yarın karşı karşıya geleceğim. Onlar Ekrem abi, Ekrem amca senden Allah razı olsun deyip bana sarılacaklar. Onun için yapıyorum ben bu konuşmayı. Göreceksiniz. Gidin evinizde sorun. Bugün bile aynı lafı derlerse hiç merak etmeyin. Vicdanınıza söylüyorum. Gidin görün bak. Aynen dediğim olacak. İstanbul o kadar keyifli bir yer ki. Allah'ın bir lütfu. Allah'ın bir lütfu. Ya öyle bir nimet ki yani sen bile bir yılda nimet olduğunu anladın. Sen bile anladın. Bazen de ganimet diyorlar da onun için nimet olduğunu anlaman güzel yani. Yola çıkarken liyakata, şeffaflığa çok önem vereceğimizi her zaman söyledik. Ve hiçbir zaman bundan taviz vermeyeceğiz. Partizanlığı bu, bu binanın içinden söküp atacağız dedim. Bu parti liyakatın altında ezilmeyecek. Liyakat partiyi öyle bir ezecek ki liyakatli insanlar gururla sokakta dolaşacak. Bizim için esas olan amaçtır. Amaç da başarılı olmaktır. Araç partidir. Onun için bizim ahlakımızda biz partiyi kutsallaştırmayız. Hele hele başındakini hiç kutsallaştırmayız. İnsandır o insan. İnsan. Onun için biz, biz İstanbul'da liyakata önem veren ve amaca kitlenmiş her birinizin çoluğunu çocuğuna eşit hizmet, eşit fırsat yaratıp ondan da manen öyle bir gurur duyacağım ki göreceksiniz. Bunu da size söyleyeyim, bunu da en fazla bir sene içinde tekrar çocuklarınıza sormanızı öneriyorum. O güzel çocuklarınıza, o güzel gençlerinize sorun, size diyecekler ki Ekrem abim, Ekrem amcam doğru söylüyor diyeceksin. Vallahi de doğru söylüyor diyeceksin. İstanbul bu megalomanlık değil. Değil, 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 asla. Hiç asla. Tahmin. Dört kavram önemli. Dört kavram önemli. Eşitlik, dayanışma, üretim ve özgürlük. Bu dört kavram bizim lokomotifimiz olacak. Dayanışma derken hiçbir karşılığı yok. Hiçbir vatandaşım, hiçbir yol arkadaşım yardım ediyor diye geçmişte olduğu gibi yardım ediyorum ama oyunu istiyorum demeyecek, diyemeyecek.
Özgürlük derken ülke tarihinde ilk kez başlattığımız yirmi dört saat kesintisiz ulaşım hizmetini hizmete giren, girecek olan kreşlerimize,
Lütfen. Bakın. Bakar mısınız? Lütfen. Lütfen hatibe müdahale etmeyelim. Lütfen. Hayır. Hayır. Lütfen. Hayır. Lütfen. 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 Lütfen.
şimdi sevgili meclis üyem, birincisi ben hiçbir parti ismi söylemedim, geçmişte dedim. Niye üstüne alındım bilmiyorum. İftira değil, tespitlerim var. Benim tespitlerim var, anlatırım sana. Tespitlerim var, anlatırım sana. Bu anlayışı biz bu kuruma nakşedeceğiz. Hiç kimse ben yaptım demeyecek. Bizim kurumumuzda biz yaptık olacak. Bizim kurumumuz yaptı olacak. Bu bir değişimdir, dönüşümdür. Buna alışın. Başta meclisimiz, çalışanlarımız olmak üzere on altı milyonu içine katarak, on altı milyonla üreterek çok daha fazla çalışıp çok daha fazla başarılı olacağız. Bu ülkenin maneviyatına, bu şehrin maneviyatına, değerlerine, birliğine, beraberliğine, bayrağına, cumhuriyetine, özgürlüğüne, bağımsızlığına, Mustafa Kemal Atatürk'ün değerlerine, bu ülkenin tarihin geçmişlerinden bugüne taşıdığı ve bundan sonra da binlerce yıllık tarihe taşıyacağı toplumsal bütünlüğünü sağlayan, mezhebi, inancı, ırkı, geçmişi, bölgesi ne olursa olsun onları bir arada tutan Türk ulusu mantığını, Türk milleti mantığını her tarafa yaymakta biz neferiz. Biz diyoruz ki yapacağımız yerel uygulamalarla bu bahsettiğim duygularla, duygulara hitap etmekten başka hiçbir düşüncemiz olamaz. O bakımdan Allah hepimize önce sağlık nasip etsin. Önümüzdeki Kurban Bayramınız mübarek olsun. Kurban Bayramımızda belediyemize ait İstanbul Vakfı üzerinden İstanbul'un ihtiyacı olan ailelerine eriştirmek istediğiniz kurbanlıklara köprü olmamız hususunda destek olursanız çok mutlu oluruz. Çok insanidir, vicdanidir. Bunu değerlendirmenizi dilerim. Bayramınız şimdiden mübarek olsun. Ailenize sevinç getirsin. Sağlıktan sonra bir an önce huzursuzlukları, iş imkanı olmayanları, fabrikaları kapalı, otelleri açılı olmayan insanları ayakta tutacak, onları diri tutacak, onların batmamaları, battırmayacak bir ekonomik sistemle seferberlik içerisinde en azından iki bin yirmi birin Mayıs'ını, Haziran'ını bulmaları konusunda büyük bir işbirliği, büyük bir seferberlik yaparak insanların ekonomik varlıklarını da ayakta tutabilmeyi nasip etsin. Bütün bu duygularımla hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Bu yılın faaliyet raporu hayırlı olsun diyorum. Size söz veriyorum. Bir dahaki sene şimdi sadece alkışlamayın, önemli değil. Sizi ayakta alkışlatacak güzel işlerle karşılayacağım. Hepinize iyi günler diliyorum.